Bir kimse sabah namazının farzından sonra ayağını kımıldatmadan La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir derse dokuz kere. Onuncusunda La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir derse sabah namazından sonra ayağını kımıldatmadan ve akşam namazından sonra, yani farzlardan sonra ayağını kımıldatmadan bu zikirleri yaparsa hadiste geçer, o kimse o gün ne günah işlerse işlesin bu zikirden aldığı sevabı geçemiyor. Şu anlamda, yani istediğimiz günah işleyelim, bu onu siliyor anlamında değil, silmiyor. Sevap olarak bakın en büyük Allah ortak koşma zaten gavurluk, onu saymıyoruz. Ondan sonra anasını mı öldürdü? Babasını mı öldürdü? Bak o kadar büyük günah. Bu zikir diyor onun günahının büyüklüğünden daha büyük bir sevap zikir. Çıkışta ananızı öldürmeyin ha. O anlamda demedik.